Bugün Coromon'un 3. bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, birazcık şey oldu. <laughs> Bir iş oldu. Ama onu da ayarlayacağız. Şimdi geçen bölümde geçmeye çalışmıştık. Ve bu ne istiyormuş ona bakalım. Ha, Minni karşının bazıyı takas ediyormuş. Bulmadım. Yalan söylemeyeceğim sana. Tamam. Aa, sana varmış. Buraya gideyim. İyileştireyim Coromonlarımı. Tamam. Şimdi demirciyi bulmamız lazım. İlk önce bakalım. Şurada ne var? Ha, demirci. Allah Allah. Ne? Tamirci büyük ihtimal değil mi? Bakayım. Evet, tamirci. Yardım edelim. Kapıyı tamir ederken bunun saldırısına uğramış. İyi tamir ediyorum. Köz kullanırım. Köz. Eyvah. İyi ki iyileştirmişim. Yenemezmişim yoksa. Ya da bunları kullanmayacağım. Armamcı öne sürüyorum. Oh, çok etkili oldu. Tırmalı kullan. Direkt gitti. Direkt neden çok etkili oluyor ya? Tek kaldı. Aşağı vereceğim buna mecburi. İyi. Çarpma. Tamam. Aynı şey diyorlar. Neredeyse. Benimki daha etkili olmalı. Nasıl etkili olmuyor? Evet, yenildik. Kurtaramadık. 90 altın bıraktım. Devam edeceğim tabi. Tamam. O zaman oraya kadar gideceğim. Çok uzun. Neyse, korumanı alt ederiz bari. Şöyle gidip iyi oldu bizim için de. Koromonlarımızı güçlendirip belki başka koromonlar da kırarız. Yani bunu yakalamam iyi değil bence.
Tamam. Hani saldırması bile. Abi gidip 8 can mı yok ettin ya?
Yeni mi oldu?
Ben girip yanlış mı kullandım lan bir de? Oğlum ya. Çarpma kullanacaktım, onu da kullandıramadım ya. Tamam. Seviye atlamasına az kaldı. Tamam, hadi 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 hadi. Hangi bir Coromon geldi acaba? İyi iyi, basit geldi. 2 de vermiş zaten ya. Abi tek atamadı ya. Ona üzüldüm. Tamam. Şöyle devam edeyim. Coromon da çıktı. Aa, Armando çıktı arkadaşlar. Tamam. Kurs işler. Dur bakayım. Yani işler bence. Tek attı. Tamam. Seviye atlayacak. Evet, atladı. Bakalım hız, saldırı, savunma. Öz saldırı ve öz savunma arttı. Alttaki şey de dolmak üzere arkadaşlar. Savunmaya basmayı düşünüyorum. Ben. İyi olur. Aa, Minno. Bir yakalasak mı acaba? Tamam. Kritik atıp hem de aa doğru. O ateş miydi ya? Bakayım. Ateşmiş. O yüzden hasar uğramadık. Tamam. 6 puanımız var şimdi. Gidip hepsini savunmaya basacağım. Daha az hasar görsün diye. Tamam. Geri döndük. Daha güçlü geri döndük hem de. Ama ilk önce Coromon'larımı iyileştirmem lazım. Sonra buraya birazcık gezeriz belki arkadaşlar. Tamam. Şöyle çıkalım. Tamam, şimdi kurtarmaya geri dönebiliriz.
<laughs> Bezi basıl diyor ya. Sen mi bezi yeneceksin? Yenemezsin. Yes. Tamam. Sonra potansiyeli açığa çıkartınca öz savunmaya ya da öz saldırıya basarız. Nasıl, ne işe yaradığını bilmiyorum. ChatGPT'ye soracağım. Tamam. Yendik. Arkadaşlar ben bir kapıyı kapatayım. Dışarıdan sesler falan gelmesin. Öz saldırı, öz savunmada geliştim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Tamam, burada çitlerin hareminde ulaşırken birden Beelzebub sinsice bana saldırdı. Beelzebub sinsice ha. Perin mi? Evet. Kendisiymiş. Benim adım kendim tanıttım işte. Atölyesine geçiyoruz arkadaşlar. Tamam, geçtik. Yani meşgul olmalısın dediği zaten olmalı bence. Buradan anlayacağımız. Uzun lafın kısası yoğun çalışıyorum ama savaş işini halledebilirim. Tamam. Verdik. Koromonlarımız. Ha, öz toplayıcı bu olmalı. Burada işe yaramıyor. Biz ne yapacağız? Baksana ben savaş kütüphaneye uğra. İstersen oradan birkaç el kitabı alabilirsin. Çıktığım macerada sana yardımcı olur. Küçük kardeşine danışabilirsin. O herif tam bir kitap kurdudur. Sana uygun kitapları nereden alacağını bilir. Okuyunca geri gel. O zaman neden işin bitmiş olur. Tamam. Kütüphaneye gidiyoruz. Böyle yapıyormuş. Ben de bir vurayım abi. <laughs> Şöyle geçeyim o zaman. Kütüphaneye gitmeden önce şurası kütüphane olmalı. Evet, kitap var. Şuraya bir uğramak istiyorum. Bir sürü Coromon var çünkü. Aa, burada ne var ya? Yardımcı olabilmek için inşa etmişler buraya. Bir süs var mı peki? Şey. Ben bunu seviyorum arkadaşlar bu arada. Zehir türü olmasındandır.
Bunlar galiba Bazi'nin şey evrimleşmemiş formu diyebiliyorum. Tamam, kütüphaneye gidebiliriz. Tamam. Şu taraftan gideyim mi? Aa. Belki buradandır. Bilemiyorum ki, iki tane yer vardı. Şuradan çıkalım. Tamam. Abicim düşüreceksin. Nasıl yani, yanıcı kasabanın en zeki sakini ve şahane şapkayı takmaya layıkım. Bakıyorum da gözünü alamıyorsun. Bu şapkayı takmayı hak eden birisi sen misin sence? Hadi maydan o zaman hadi. Ateş grubu sen hangi gruba karşı etkilidir? Kum, buz, elektrik, su. Su olamaz, elektrik de olamaz, buz. Bir eğitmen savaş için sana meydan okuyor. Ne yaparsın? Kabul ederim. Hava hangi gruba karşı çok etkilidir? Normal, hava, ateş, elektrik. Havaya karşı olamaz, ateş bence. Evet doğru. Sadece yeteneklerin kategorisini bulunan tipler söz vardır. Yanlış bence. Neyse arkadaşlar, bununla uğraşamam. Burası galiba sınıf. Evet sınıf. Ben onun aha arkasına dolaşabiliyormuşum, aldım. Hileli pervane. Oraya gidecekmişim. Yanlış yerden gitmişim yani. Olsun, bir yarışması yaptık. Şöyle geçeyim. Hop. Tamam. Şunun şey merhaba. Evet, bir şey istemiştim. Neyse. Kapı. Neyse arkadaşlar, burayı geçeyim. Çok uzun olacak. Hikaye videosunda bakarız o zaman. Ama bence burada çok hikayelik bir şey yok diye düşünüyorum. Bu sanki kütüphane değil de daha çok okul gibi duruyor.
Aa, Pokemon'la alakalı Coromon hakkında bilgiler verdi. Koruma el kitabı, potansiyel el kitabı, istatistik el kitabı filan verdi. Tamam. Gidebiliriz. Şöyle çıkalım o zaman. Aa, bu yoktu. Ne olmuş? Ay, demirci buradaydı. Tamam, burada işte nereye çıkıyor? Onu merak ettim. Aa, yatak odasıymış. Soru sormadan önce şöyle bakayım bir. Ha, arka bahçesiymiş. Orada da bazı var. Orada var mıydı bilmiyorum. Yedek eldiğini alıyor. Bize verdiği itiş modülü. Aa, iyi. Yeni bir şey oldu. Bu demircinin, aha, galiba bu itiş gücü ilk başta oyunun başında, yani ilk bölümde ya da ikinci bölümde. Ha, ikinci bölümde olması lazım. Adamların ittiği şey, bir de kadın ittiği vardı ya arkadaşlar, o olması lazım. Şöyle geçeyim o zaman. Tamam, yoluna koyabilirim. Ne oldu yine? Kerem, ben yerel eğitmen merkezinden Beyt. Sen bir eğitmensin değil mi? Senden küçük bir iyilik isteyebilir miyim? Tabii ki de iste. Bir süre önce burada geçen bir eğitmen göz kulak olmamız için bir sürü var mı bıraktı? Evet, gördüm. Gitmişim oraya. Fakat zamanla salgınlaştılar ve evrim geçip Beezel olarak, ha, Beezel'ın akrabası demiştim. Evrimleştiler. Tamam. Hadi git. Ben hallederim. Tamam. Bir tanesi bu. Gel o zaman.
Beetle, beetle.
Beezel.
Beetle, beetle.
Hadi dostum. İyileştirmemişim değil mi bunu? O iyi, ona hasar verdi. Zil falan var.
Sürekli hile hava gönderiyor ya bize. Arkadaşlar şu galiba şunları kullanmamızı sağlıyor. Umarım şu anda gitmez. Tamam, yendik. 1'de 1. 500 arttı. Level atladı bildiğin. İyi iyi. Ben bunu bir iyileştirmeye götüreyim. Şuradaydı. Bit al şunları iyileştir hemen. Senin dediğini yapıyoruz nasılsa. Şu Pokemon merkezciler de önemli. Şurada vardı bir tane, görmüştük. Özür dilerim, vurmak zorunda kaldım. Orada da varmış. İlk defa burada deniyoruz ya. Gel Basil. Hepsini halletmeden gitmeyelim. Şöyle yapıyoruz. İyi. Tamam, öfkeyen. Bir vuruş daha yapalım, sonra değiştirelim. Armando da bayağıdır maç yapmıyor. Nasıl olsa arkadaşlar. İş ya. Armando çık. Dostum geri dön. Çok hasar yemez, yemedi. Yine de hasar oluyor zaten. Biz kullanırsak iyi olur. Oo, Armando az canı kaldı ama yendi. İyi. Şimdi bunun soğuması iyiymiş ama çok hasar yiyor. O savunmadan kaynaklı diye düşünüyorum. Öyle kullanırım. Tamam. Koko denetleme aldı. Muhtemelen bir şey yaramıyordur diye düşünüyorum. Bir de şurada şey var. Şunu alayım. İki tane sade parven aldık. İyi.
Şöyle gidelim. Tamam. Koromonlarımızı iyileştirmek zorundayız. Soru yoksa başa atacak bizi. Onunla uğraşmak istemem çünkü. Tamam. Şöyle yerlerini değiştireyim. Aa, aşama noktası gelmiş. Yüklenirse. Arkadaşlar. Bu arada kaç dakika olmuş ona bakayım. 18 dakika olmuş. Evet arkadaşlar, yüklenmiyor. Bir bunu halledip geliyorum arkadaşlar o zaman. Arkadaşlar geri döndüm. Aldım orada ödülleri de. Şöyle devam edeyim. Nerelerde var bakayım. Çünkü 4 tane falan kaçmış olması lazım. Evet, burada da var. Azıcık oradaki ödülü de alayım. Ne çıktı? Bir tane anka parçacığı.
Beetle, beetle.
Beetle gel.
Beetle, beetle.
Tamam. Hasar vermiyormuş arkadaşlar. Şöyle tırmala tırmala. Tamam. Tamam. Şöyle şunu kullanayım. Tamam. Şöyle. Tamam. Armando tırmanak olan. Tamam. Değiştirmeyeceğim. Eşya kullanacağım yine. Dayansın diye. İyice hasar belli olmuyor çünkü. 5 yiyeceği tutar ya da 6 yiyeceği tutarken oyun yer şimdi bu. Tamam. Armando tek kendi. Seviye atladı. İyi iyi. Savunması falan artıyor sürekli. Arkadaşlar odaya girdiler de kapatmak zorunda kaldım. Neyse 3'te 3 etti. Bir tane daha görmüştüm. Ona gidiyorum ben. Neredeydi? Şuradan giriliyordu galiba. Şuradan mı? Ha, şuradan. Gel gel.
Beetle,
Beetle. Kaçamazsın benden.
Beetle, beetle.
Ay, Armando'yu bırakmışız. Değiştir değiştir. Dostum çık.
Dayan. Tamam, dayandı. Göz kolunu. Tamam. Onu vurdu. Çok iyi oldu. Zaten bu bize bir şey yapamaz. Güveniyorum. Tamam. Dayan dayan. Az kaldı. Dostum dayan. Ya da turbo mu diyeyim sana?
Beetle, beetle.
Dostum yine seviye atladı. İyi. Canı da artıyor, hızı da arttı. Solması artmadı yalnız. Tutuşturu açıldı. Ve potansiyeli çıkardı yine. Hangisini arttırsam? Savunmayı arttırayım ya. Savunmaya ihtiyacı olur. Armor da arttı. İyi iyi. İki korumanın da artıyor sürekli. Ve onların canını da Ormanla övüneyim. Hoş. Orada da varmış. Meyvem yok ki. Koyacak. Şu Beetle son olması lazım.
Beetle, beetle.
Armado. Gücünü göster hadi. Şu ne işe yarıyormuş? Umarım çok hasar vermez. 6 9 vurdu. Ay.
Beetle, beetle.
Saldırını gösterdi. 10 vurdu. Çok vurmaz. 7 vurdu. Tamam, ben kazandım, ben kazandım. Abi gidip kritik isabet vurdu ya. Geçecekti o. Köz. Tamam arkadaşlar. Hallettik. 5 etti. Başka var mı? Yok. Bir koromonlarımı iyileştireyim. Orada ya sonra devam ederiz zaten.
Ablacığım bana eğitmen deme. Beni tanıyorsun. Biliyoruz. Başka kalmış mı ona bakayım bir. Burada yok. Burada yok. Buradakini hallettik. Başka kalmadı diyebiliyorum. Hey, bu taraftayım. Ağacın diğer tarafında. Evet görüyoruz. Üzgünüm Pelin. Bana nasıl ağaç kesip devireceğimi öğretmeye çalışıyor da bense her şeyi batırdım. Nasıl yaptın ya? Neyse, bunu öğrendiğimiz iyi olmuş. Zaten geçemiyormuşuz. Ay. Vay be, bunun için sana ne kadar teşekkür etsem az. Evet, yol yeniden açıldı. Yani git pratik yap. Bir zahmet. Zahmet olacak yani. Şöyle geçeyim. Tamam. Aa, bir sürü eğitmen var gibi gözüküyor. Dur şurada durayım. Bu ormanda düello peşine koşan eğitmenler kaynıyor. Kuvvetli birine benziyorsun. Bu durum senin için sorun olmaz değil mi? Tabii yani. Tamam. Dur kaç dakika olmuş ona bakayım. 5. Arkadaşlar o zaman sonraki bölümde buradan devam ederiz. Görüşürüz ve bay bay.